Has bahçenin çayları bunlar. Has bahçenin güzel çayları. Evet efendim, Çaylar Benden başladı. Efendim zamanında söyledik, dedik ki Şubat diye bir dizi yapıyorsan sen bunu erkenden girmeyeceksin. 6 ay evvelinden girdiniz, bak Şubat yaklaşıyor. Şubat dizisi artık birazcık daha oturmaya başladı. Daha çok yörüngesini buldu. Hem de neler yapıyorlar. Böyle bir Amerikan vari dedik, dizi dedik. Böyle bir garip dedik ama içine türküyü cuk diye oturtturmuş. Değme felek, değme değme diye çocuk bir yardırıyor deli kardeşine. Görelim.
Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme değme telime benim. Değme felek, değme değme telime benim. Değme zalim, değme değme telime benim.
İşte dizi böyle toparlanır arkadaşım. Artık hiçbir tane türkücüye bilmem niye dizi yapılmıyor. Eskiden böyleydi ya, türkücü, şarkıcıyı buldu mu diziyi filmi yapıştır. Artık sadece dizilere müzik yapıyorlar arkadaşım. Ben de madem bu kadar müzikli bir dizi oldu diyorum, size de hemen bir top 5 yapıştırıyorum. Şubat'tan top 5, 5 numarada galiba.
Vakit durdu, bu acı beni boğdu. Bittim
Az konuşmak iyidir.
Bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım.
Gitmek istiyorum haberler. Gitmek iyidir.
Ben neden gelmiyorum?
Haberler.
4. Biliyorsun.
Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım, sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.
3. Sergüzeşt.
Beni unut, bitir beni, gidiyorum. Ya unuttum, ya vazgeçtim, bilmiyorum.
2. Hayat bu.
Sabah!
Ne söylesem sana boş gelir. Ne çok görsen desen az gelir. Hayat bu, incitir.
Hayat bu böyledir.
Bir numara. Ben hüsrana komşuyum.
Dinle dinle dinle. Uygunsuzca gidişlerin yolunu kesen haydut benim, bildiklerimden eminim. Yaptıklarıma kefilim, gidenlerime vedayım, gelenlerime mirim. Denedim olmadı, çabalarımın sonu nihayete varamadı. Ben hüsrana komşuyum. Şubat. Yolları gözler mektubum, uykum kaçtı.
Vallahi dizi müzikal gibi oldu ha. Yakında istek yaparlarsa şaşmayalım. Düşünsene radyoda Şırnak'taki asker arkadaşıma Şubat dizisinden sıradaki şarkı gelsin. Vay be! İşte bu, işte müzikal bu, işte kalite bu, kalite arkadaşım. Aman efendim reytinglerimiz düşmesin. Bunu reyting için yaptım. Efendim bazen diyorum ya işte 80'ler neydi, vay efendim şöyleydi, böyleydi, nostalji aman şahaneydi, ne kadar güzeldi falan. Geçen bir tanesi geldi bana diyor ki yahu Kudret abi, canım abi sen niye sürekli böyle nostaljik takılıyorsun, niye 80'lerde kaldın, niye hep bunlara öykünüp duruyorsun? E kardeşim ne yapayım ya? Şimdi bizim zamanımızda dizi diziydi, dizinin müziği müzikti, her şey bir şahaneydi. Benim Gangnamsız bir çocukluğum var ya, düşün. Böylesine saf, temiz bir çocukluğum vardı. O zaman çocuklar da çocuktu.
Hoş geldin Can. Bir de o taraftan sorayım. Merhaba Can. Daha yakın oturayım. Biraz mikrofona uzak kaldın galiba sen. Ha şöyle yap. İstersen sen oraya konuş, ben buraya konuşayım. Oldu mu Can? Senin sohbetine doyum olmuyor. Ha, bildiğiniz gibi değil yani. Muhabbet başladı. E sonra ne oldu? Ha, Can süper heyecanlı. Onun heyecanı biz yatıştırmak için alkışları bir yerine alalım. Şimdi bir daha deneriz sonra. Gel bakalım Can.
Bu kadar da değil şimdi. <laughs> Yalan yok, bu kadar da değil. Bizim çocukluğumuz birazcık daha naifti efendim. Bizim mini mini kuşlarımız vardı. Efendim horozumuzu kaçırmışlar, ay pilav pişirmişler falan. Böyle bir dönemimiz vardı. Biz de konuş deyince konuşurduk, sus deyince susardık, bak deyince bakardık, dön deyince dönerdik. Biraz koyun gibiydik ama onun tadı da başkaydı. Vallahi eskiden adam olacak çocuk vardı, şimdi olmuşu var. Bir bakalım.
Adın ne senin?
Emin Başar.
Emir kaç yaşındasın?
3,5.
Sen nereden çıktın?
Oradan içeriden geldim işte. Bana çocuk demiyorlar, gamgam diyorlar.
Vay! Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ne?
Niye kızıyorsun bana?
Ne kızması, kızmıyorum. İşte böyle kızmıyorum ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne? Ne? Hadi söylesene.
Ben hiç beğenmedim.
Ama basmamışsın ki böyle.
Ya işte görüyorsunuz değil mi? Böyle. Ne yapalım?
Kudret sen kahve yapıyor musun?
Ne yapıyor muyum?
Kahve.
Yok, kahve yapmıyorum da çok güzel dans ederim. Rap, çok güzel rap dansı yaparım.
Vallahi mı? Alayım alayım bir tane alayım.
Yapayım mı?
Lütfen.
Kaç para vereceksin?
Ne parayla mı yapıyorsun?
Parasız olmaz.
E çaylar benden diyorsun, dans paralı.
Yok, dans parayla çaylar benden. Dans edeyim. Ver bir 10 lira dans edeyim sana. Hı? Bak.
Dalga geçme ya.
Bak. Allah.
Kudret iki kahve lütfen.
Bak bak. Bunu da.
İki kahve lütfen.
İki kahveyi ne yapacaksın? Bak bak. Hoşuna gitti mi? Ya. Bu kahveden daha ayar insanı. Hareket et birazcık, hareket et. Çaylar benden devam ediyor. Efendim şimdi enteresan bir fıkra var. Cem Yılmaz abimize anlatılıyor. Biz izleyelim.
Böyle bir fıkra anlattılar Karadeniz'den geçen gün. Börek açıyormuş. Hamsiden açıyormuş. Hamsiyle börek. Birisi turist gezerken demiş ki ya bunu neden açıyorsunuz? Neden açmayacağız, buranın böreğidir demiş. <laughs> Yani neden açma? Biz de biraz neden oynamayalım? Fıkra bitti değil mi?
Hani derler ya lafı cuk işte tam ondan. Ama yapılmaz yani. Canlı yayında da Can Dündar'a bu yapılmaz. Ama olsun, Cem Yılmaz'dır. Tweet atmayan kalmasın, çaylar bendenden. Haydi bakalım bir. Oturan bir kartal olmaktansa uçan bir boğa olmayı yeğlerim. Kimden? Tabii ki Apaçilerden. Biz de Apaçiyiz. Parmak ayı gösterdiği zaman parmağa değil aya bakmak lazım. Saksağan danayı babası hayrına bitlemez. Canım da yar yanıma, gidim da canlarıma, haydi ba narma, hero more nerna. Çaylar bende bitti.